Ülkemizin ilk ve tek, dünyanın ise on sekiz uçurtma müzesinden bir tanesi Üsküdar'da. Bu müzede tam altı kıta otuz dokuz ülkeden toplanmış yaklaşık üç bin parçalık koleksiyon var. Bunların tamamını tek tek elimden topladım. Bunların bir kısmına kendim gittim. Bir kısmı derken yirmi sekiz yirmi dokuz ülkeye gitmişim bugüne kadar. Genelde festivallere. Ee, diğerlerinde gittiğim ülkelere katılımcılardan, diğer katılımcılardan topladım. İşte bunlardan bir tane örnek arkamdaki Endonezya uçurtması. Ben aynı zamanda Türkiye'yi uluslararası festivallerle temsil eden Türk Uçurtma Takım kaptanıyım. Yani bu bana her sene üç dört bazen beş altı tane ülkeye gitme, oradaki festivallere katılma imkanı doğuruyor. Gittiğim her ülkeden de ben nasıl oraya katılmışsam pek çok ülkeden gelenler oluyor. Bu gelenlerden e, standları ziyaret ederek, ikili ilişkilerimizi geliştirerek hediyeleşme veya satın alma yoluyla ürünler topluyorum. İşte bunlardan bir tanesi Malezya'ya gittiğim zaman Endonezyalı Kadek Armika, çok ünlü birisi, yani uçurtmacılar biri bunun, dünyada çok tanınmış birisi. Tamamen bambu ve bambu kabuklarından ürünler yapıyor. Hemen arkamda bir tane baykuş görüyorsunuz. Bu baykuşu e, Malezya'da uçurdu. Uçururken ben bunu gördüm. Hatta altı tane daha ayrı tasarım vardı. İki tanesini ancak satın alabildim. Bu da şu an Malezya'da çekilmiş fotoğrafı. Baykuş. Yanında Türk bayrağı. Bu da bana ait. Bu altmış metrekare. Dünyanın en büyük e, bayrak uçma sıralamasında dünya beşincisi bu. E, bu festival sonrasında satın aldım ve buraya getirdim. Ne var arkamdaki baykuşta? Bambu kabuğundan yapılmış, çıtaları bambu olan tamamen bitki e, bir ürün görüyoruz. iki bin on sekiz yılından beri müzemizde, koleksiyonumuzda görmek ve daha farklı detay bilgileri dinlemek için buraya gelmenizi öneriyorum.